Biz burada için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün ordumuz boyunca. Düşünün bütün Güney Anadolu'daki ordumuz Suriye'de olarak ordumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail olacak. Yahudi ile olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber İran'la savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darma derler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'de Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye sevri uygulayacaklar. Güneydoğu alacaklar, İsrail'e katacaklar, Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler, ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar, adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan gelenecek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. 1400 yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı bulunduğumuz yapıya aykırı biz hep mazlumlardan yanıldık. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da halsini öldür demedi bu millet tarihi.